Peki ya her türlü engeli aşabilir ve her zamankinden daha güçlü ve bilge bir şekilde ortaya çıkabilirsek ne olurdu? Ya hayatın zorlukları ve fırsatları karşısında bizi yönlendirecek kadim bir bilgelik kaynağına erişebilirsek? Bugün, büyük bir Roma imparatoru ve filozof olan Marcus Aurelius'un öğretilerini keşfedeceğiz ve onun zamansız bilgeliğinin günümüzde karşılaştığımız zorluklar karşısında nasıl direnç ve iç güç geliştirebileceğimizi öğreneceğiz. Marcus Aurelius, politik karmaşadan kişisel kayıplara kadar hayatında birçok mücadele ve zorlukla karşılaşmış ünlü bir tarihi filozof ve Roma imparatorudur. Döneminin en güçlü adamlarından biri olmasına rağmen, kişisel gelişim ve yansıma amacıyla Düşünceler adlı derin ve içgörülü kitabını yazdı. Bu eser, kişisel düşüncelerini ve gözlemlerini içerir. Yüzyıllar boyunca sayısız bireyi etkileyen bu klasik eser, erdemli ve tatmin edici bir hayat yaşama konusunda rehberlik sunar. Günümüzün karmaşık ve sık sık tahmin edilemez dünyasında, direnç ve iç güç becerileri her zamankinden daha önemli hale gelmiştir. Kariyerimizde, ilişkilerimizde veya kişisel hayatımızda sürekli değişimlere maruz kalıyoruz. Peki ya bu değişimleri bilgelik ve zarafetle karşılayabilir, zorlukları büyüme ve kendini keşfetme fırsatına dönüştürebilirsek? İşte burada Marcus Aurelius'un düşünceleri bize yardımcı olabilir. Marcus Aurelius, iç erdemleri ve öz kontrolü değer veren tarihi bir figürdü. Dikkatimizi kontrol edebileceğimiz şeylere, düşüncelerimize, duygularımıza ve eylemlerimize odaklayarak dış koşulların üstesinden gelebileceğimizi ve denge ile huzuru başarabileceğimizi düşündü. Başka bir deyişle, Stoisizm bize, karşılaştığımız zorluklara bakılmaksızın kendi mutluluğumuzu ve refahımızı yaratmayı öğretir. Bu büyük filozof bize ne öğretebilir? Bu videoda, Marcus Aurelius'un düşüncelerinden direnç ve iç güç geliştirmemize yardımcı olacak on zamansız yaşam dersini keşfedeceğiz. Bu dersler, zor durumlarla başa çıkma konusunda pratik ipuçları sunmanın yanı sıra, günlük hayatımızda daha dirençli bir zihniyet geliştirmemize ilham verir. Marcus Aurelius'un bilgeliğini takip ederek, zorluklarla başa çıkabilir, deneyimlerimizden büyüyebilir ve sonuç olarak daha tatmin edici ve içerikli bir hayat sürebiliriz. Bu on dersi inceledikçe, düşüncelerimizi ve algılarımızı kontrol etmenin, kabul edemeyeceğimiz şeyleri kabullenmenin, şu anki an üzerine odaklanmanın, alçak gönüllülük ve empati yetiştirmenin ne kadar önemli olduğunu göreceğiz ve daha fazlası.
Kişisel veya profesyonel pek çok zorlukla karşı karşıya olan biriyseniz veya sadece daha dengeli ve ödüllendirici bir hayat sürmek için rehberlik arıyorsanız, Marcus Aurelius'un öğretileri güçlü bir ilham ve bilgelik kaynağı olabilir. Her zamanki gibi başlamadan önce, lütfen kanalımıza abone olun, Stoacı topluluğumuza katılın. Sonuna kadar izlerseniz sizin için özel bir şeyim var. Bu yüzden pes etmeyin, sonuna kadar kalın. Birinci algınızı kontrol edin. Her şeyi duyduğumuz bir görüş, gördüğümüz bir perspektiftir, gerçek değil. Çevremizdeki dünyanın algımız, gerçekliğimizi şekillendirir. Durumlara nasıl yanıt verdiğimizi, başkalarıyla nasıl etkileşim kurduğumuzu ve sonuçta kendimiz hakkında nasıl hissettiğimizi etkiler. Algımızı kontrol etmenin bir yolu, yeniden çerçevelemeyi pratik yapmaktır. Yeniden çerçeveleme, olumsuz veya zorlayıcı durumlarda pozitif veya yapıcı yönleri bulmak suretiyle şeylere bakış açımızı değiştirmeyi içerir. Bu, stresi azaltmamıza, iyimserliği artırmamıza ve refahımızı iyileştirmemize yardımcı olabilir. Algımızı kontrol etmenin başka bir yolu, bağlantısızlığı pratik yapmaktır. Bağlantısızlık, hayatın her şeyinin geçici olduğunu ve değişime tabi olduğunu tanıma ve takdir etme anlamına gelir. Hiçbir şeyin sonsuza kadar sürmediğini anlayarak, hayatın doğal akışını kabul edebilir ve ona açık kalp ve zihinle yaklaşabiliriz. Zor bir durumla karşılaştığınızda, geçeceğini unutmayın ve cesaret ve zarafetle karşılayın. Meditasyon da algımızı kontrol etmemize yardımcı olabilir. Her gün biraz zaman ayırarak zihnimizi sakinleştirip düşüncelerimizi ve duygularımızı gözlemleyerek, hayatın zorluklarına nasıl tepki verdiğimizi daha iyi anlayabiliriz. Bu artan öz farkındalık, kontrol edemeyeceğimiz şeylere odaklanmakta zorlandığımızı fark etmemize ve daha esnek bir zihniyet benimsememize yardımcı olabilir. Direnç ve iç gücü oluşturmanın anahtarlarından biri, değiştiremeyeceğimiz şeyleri kabul etmektir. Bu, daha dengeli ve alıcı bir hayat görüşü geliştirmemize yardımcı olur. Farkındalık, bağlantısızlık ve meditasyon pratikleriyle bu zihniyeti benimseyebiliriz. Bu pratikler, zorluklarla zarafet ve bilgelikle yüzleşmemize yardımcı olabilir. Aynı zamanda hayatın güzellik ve zenginliğinin tadını çıkarmamızı sağlar. Marcus Aurelius şöyle demiştir: Kaderin sizi bağladığı şeyleri kabul edin ve kaderin bir araya getirdiği insanları sevin, ama bunu tüm kalbinizle yapın.
Şu anı yaşamanın önemi, bu zihniyetin bir başka önemli yönüdür. Marcus Aurelius, geçmişte yaşamamamızı veya geleceğin hayallerini kurmamamızı ama zihnimizi burada ve şimdiye yoğunlaştırmamızı öğütler. Bu, hayatı daha tam olarak deneyimlememize ve iç huzur ve memnuniyet duygusu geliştirmemize olanak tanır. Şu anı yaşamanın zihinsel sağlığımız için birçok faydası vardır. Örneğin stres ve kaygıyı azaltır, öz farkındalığı artırır ve refahı iyileştirir. Tamamen mevcut olduğumuzda, pişmanlıklar veya endişeler tarafından sürekli olarak dikkatimiz dağılmak yerine, deneyimlerimizle ve duygularımızla gerçekten ilgilenebiliriz. Bu da, kendimiz ve çevremiz hakkında daha derin bir anlayış kazanmamıza yardımcı olur ki bu da kişisel büyüme ve kendini keşfetmeyi teşvik eder. Şu anı yaşamayı pratik yapmanın bir yolu düzenli olarak meditasyon yapmaktır. Meditasyon, düşüncelerinizi ve duygularınızı yargısız bir şekilde gözlemlemeyi ve dikkatinizi dağıldığında nefesinize geri getirmeyi içerir. Bu, şu anki deneyiminize daha fazla farkındalık kazanmanıza ve olumsuz veya yardımcı olmayan düşünceleri bırakmanıza yardımcı olabilir. Bu pratiği günde sadece beş dakika yapmayı deneyin ve ruh haliniz ve refahınız üzerindeki etkisini görün. Başka bir yol, günlük rutininizde dikkat gerektiren aktiviteler yapmaktır. Bunlar, tam dikkatinizi ve farkındalığınızı gerektiren aktivitelerdir. Örneğin yemek pişirme, bahçe işleri, okuma veya müzik dinleme. Bu aktiviteleri dikkatli bir şekilde yaparak, şu anki ana odaklanmayı ve ondan daha fazla keyif almayı öğrenebilirsiniz. Dikkatli olmayı pratik yapmanın bir yolu, şu anki ana dikkatinizi getirmek ve hayatın basit zevklerini takdir etmektir. Örneğin, dikkatli yemek yemeyi deneyebilirsiniz, burada yiyeceğinizin her lokmasının tadını çıkarır ve lezzetlerini ve dokularını fark edersiniz. Ya da dikkatli yürüyüş yapabilirsiniz, burada çevrenizi gözlemler ve hareket ederken vücudunuzdaki hisleri fark edersiniz. Günlük aktivitelerde dikkatli olmak, daha büyük bir minnettarlık ve düşüncelerinizin ve duygularınızın farkındalığı duygusunu geliştirebilir. Dikkatli olmayı pratik yapmanın başka bir yolu, her gün biraz zaman ayırmak için düşünce ve değerlendirmedir.
Günlüğünüze yazarak düşüncelerinizi, duygularınızı ve deneyimlerinizi ifade edebilir ve şu anki ana daha fazla farkındalık kazanabilirsiniz. Gününüzü yansıtarak, düşüncelerinizde ve davranışlarınızda belirli desenleri tanımlayabilirsiniz. Bu da şu anki ana odaklanmanıza ve gelecekte daha bilinçli seçimler yapmanıza yardımcı olabilir. Alçak gönüllülük ve empati. Direnç ve iç güç oluşturmak için önemli nitelikler alçak gönüllülük ve empatidir. Daha iyi ilişkiler kurmamıza, daha merhametli bir zihniyet geliştirmemize ve Marcus Aurelius'un şu sözünü hatırlamamıza yardımcı olurlar. Birisiyle ilgili kusur bulmadan önce kendinize şu soruyu sorun: benim hangi kusurum bu eleştireceğim kusura en çok benziyor? Alçak gönüllülük, mükemmel olmadığımızı ve kim olurlarsa olsunlar diğerlerinden öğrenebileceğimizi kabul etmeyi ifade eder. Alçak gönüllü olduğumuzda, geri bildirime daha açık hale gelir ve kişisel büyüme ve engellerin üstesinden gelme ve yeni durumlara daha kolay uyum sağlama yeteneğimizi artırırız. Günlük hayatınızda alçak gönüllü olmak için daha fazla dinleyin ve daha az konuşun, diğer insanların fikirlerine ve görüşlerine dikkat edin ve yanıldığınızda veya onlardan öğrenecek bir şeyiniz olduğunda bunu kabul etmeye istekli olun. Ayrıca hatalarınızı kabul etmeye ve eylemlerinizden sorumluluk almaya hazır olun. Bu dürüstlük ve savunmasızlık, kişisel olarak büyümenize ve daha dirençli bir zihniyet geliştirmenize yardımcı olabilir. Empati, başkalarının yerine kendinizi koymak ve onların duygularını, düşüncelerini ve deneyimlerini anlamaya çalışmak anlamına gelir. Bu beceri, diğerleriyle daha derin bir düzeyde bağlantı kurmanıza ve zor durumlarla daha etkili bir şekilde başa çıkmanıza yardımcı olur. Empati, ilişkilerinizi güçlendirir ve zorluklar karşısında daha dirençli olmanıza yardımcı olur. Empatik olmak için aktif dinlemeyi pratik yapın, başkalarıyla konuşurken onlara tam dikkatinizi verin ve onları yargılamadan anlamaya çalışın. Başkası düşüncelerini ve duygularını paylaştığında nasıl hissedersiniz? Dikkatle dinliyor ve perspektiflerine gerçekten ilgi gösteriyor musunuz? Daha derin paylaşımları teşvik etmek ve empati göstermek için açık uçlu sorular sormak harika bir yoldur.
Empati, başkalarının duygularını anlama ve paylaşma yeteneğidir ve direnç ve iç güç oluşturmak için hayati öneme sahiptir. Empatiyi geliştirmenin bir yolu, gönüllü olarak çalışmak veya hizmet etmek gibi eylemlere katılmaktır. Özellikle zorluklarla karşılaşan veya ihtiyaç duyan kişilere yardım ettiğinizde, onların deneyimlerini ve duygularını daha iyi anlarsınız. Ayrıca daha derin bir merhamet ve empati duygusu geliştirirsiniz, bu da kendi zorluklarınızla başa çıkmanıza yardımcı olabilir. Alçak gönüllülük ve empati el ele gider. Alçak gönüllülük, mütevazı ve saygılı olma niteliğidir ve bize güçlü ve zayıf yönlerimizi, diğerlerinin değerini tanımamıza yardımcı olur. Aktif dinleme, kendini yansıtma ve merhameti teşvik eden etkinliklere katılarak, daha empatik ve alçak gönüllü bir hayat perspektifi geliştirebiliriz. Minnettarlık. Direnç ve iç güç oluşturmak için başka bir güçlü araç minnettarlıktır. Minnettarlık, sahip olduğumuz şeyler ve deneyimler için takdir duygusudur. Marcus Aurelius, sabah uyandığınızda, hayatta olmanın, nefes almanın, düşünmenin, zevk almanın, sevmenin ne kadar kıymetli bir ayrıcalık olduğunu düşünün, demiştir. Minnettarlık, hayatın olumlu yönlerine odaklanmamıza yardımcı olur, olumsuz yönlerine değil. Düzenli olarak minnettarlık pratik yapmanın birçok faydası vardır. Araştırmalar, minnettar insanların daha mutlu, daha sağlıklı, daha iyimser, daha az stresli ve daha dirençli olduğunu göstermiştir. Ayrıca, diğerleriyle ilişkileri daha güçlüdür çünkü takdirlerini daha sık ifade ederler. Günlük hayatınızda minnettarlığı nasıl pratik yapabilirsiniz? Basit bir yol, bir minnettarlık günlüğü tutmaktır. Her gün, ne kadar büyük veya küçük olursa olsun, minnettar olduğunuz üç şeyi yazın. Bu, genellikle fark edilmeyen iyi şeyleri fark etmenize ve takdir etmenize yardımcı olabilir. Başka bir yol, destekleri, nezaketleri ve anlayışları için diğerlerine teşekkür etmektir. Hayatınızdaki değerlerini kabul ederek, onlarla olan bağlarınızı güçlendirir ve kendi minnettarlık duygunuzu pekiştirirsiniz. Ayrıca, başarılarınızı ve başarılarınızı, aynı zamanda üstesinden geldiğiniz zorlukları da yansıtarak minnettarlık pratiği yapabilirsiniz. Kişisel büyümenizi ve öğrendiğiniz dersleri takdir etmek, kat ettiğiniz yolculuğu ve sizi şekillendiren deneyimleri takdir etmenize yardımcı olabilir. Son olarak, minnettarlık pratiği yapmanın en iyi yollarından biri, şu anki ana dikkat etmektir.
Şu an, hayatın gerçekleştiği yerdir ve basit şeylerde zevk ve mutluluk bulabilirsiniz. Örneğin, yüzünüzdeki güneşin sıcaklığını veya sevilen birinin kahkahasını tadabilirsiniz. Bu anlara dikkat ederek, hayatın basit hediyeleri için daha büyük bir minnettarlık duygusu besleyebilirsiniz. Refahınızı iyileştirmek, pozitifliğinizi artırmak ve direncinizi güçlendirmek istiyorsanız, minnettarlık güçlü bir araçtır. Minnettarlık pratiği yapmanın farklı yollarını deneyebilirsiniz. Örneğin bir minnettarlık günlüğü yazmak, diğerlerine teşekkür etmek, kişisel büyümenizi yansıtmak ve şu anki ana dikkat etmek. Bu pratikler, hayatınızdaki birçok nimeti takdir etmenize yardımcı olabilir. Zorluğu büyümeye dönüştürme. Marcus Aurelius, bilge bir filozof olarak, engel yoldur, demiştir. Bu, zorlukları engel olarak görmememiz gerektiği anlamına gelmez, onları büyüme ve gelişme fırsatları olarak kullanmamız gerektiği anlamına gelir. Perspektifimizi zorluklara ve engellere nasıl değiştirebilir ve onları direnç ve güç geliştirmek için fırsatlara dönüştürebiliriz? Zorluklar ve engeller karşısında perspektifimizi nasıl değiştirebilir ve onları direnç ve güç geliştirmek için fırsatlara nasıl dönüştürebiliriz? Zorluklar bize birçok şekilde yardımcı olabilir. Yeni beceriler öğretir, değerli deneyimler sunar ve bize kendimiz ve potansiyelimiz hakkında daha fazla bilgi verir. Ayrıca, zor durumlarla başa çıkabilir ve daha güçlü çıkabilirsek, kendimize olan güvenimizi artırabilirler. Zorlukları büyüme fırsatları olarak görmek için bir büyüme zihniyetine sahip olmanız gerekir. Büyüme zihniyeti, yeteneklerinizin ve zekanızın çalışma ve adanmışlıkla geliştirilebileceğine dair inançtır. Bir zorlukla karşılaştığınızda, kendinize şu soruları sorun: bu deneyimden ne öğrenebilirim? Nasıl daha iyi ve daha yetenekli biri olabilirim? Zorlukları büyüme fırsatları olarak kabul etmenin bir başka yolu, olumsuz düşünceleri yeniden çerçevelemektir. Zor bir durumla karşılaştığınızda, aklınıza gelen olumsuz düşünceleri fark edin ve onları daha olumlu ve güçlendirici olanlarla bilinçli bir şekilde değiştirin. Örneğin, bunu başaramam düşüncesini, bu, kendimi zorlamam ve büyümeme fırsatı şeklinde değiştirebilirsiniz. Zorlukların üstesinden gelip kişisel büyüme sağlayan diğer insanların hikayelerinden ilham alabilirsiniz. Ünlü kişilerin hikayelerini okuyabilir, biyografiler izleyebilir veya önemli zorluklarla karşılaşan ve onları aşma adımları atan kişiler hakkında podcastler dinleyebilirsiniz.
Zorlukları büyüme ve dönüşüm fırsatlarına nasıl dönüştürebiliriz? İşte bize engelleri fırsatlara dönüştüren yolları gösteren bazı örnekler. Ayrıca, zorluklar karşısında başkalarının desteğinden faydalanabiliriz. Arkadaşlar, aile veya danışmanlık profesyonelleri, zorluklarla başa çıkmamıza yardımcı olabilir ve bize cesaret, tavsiye ve farklı bakış açıları sunabilir. Zorlukları büyüme fırsatı olarak kabul ederek, öğrenebilir, büyüyebilir ve daha iyi versiyonlarımız olabiliriz. Düşüncelerinizin kalitesi hayatınızın mutluluğunu belirler. Marcus Aurelius'a göre, akılcı düşünme ve mantık refahımız ve zorluklarla başa çıkma yeteneğimiz için önemlidir. Düşüncelerimizi ve eylemlerimizi rehberlik eden mantığa dayalı olduğunda, daha iyi kararlar alabilir, duygularımızı daha etkili bir şekilde yönetebilir ve zorluklarla daha net ve dirençli bir şekilde başa çıkabiliriz. Akılcı düşünme, zorlukların üstesinden gelmemize nasıl yardımcı olur? Bize, durumu objektif bir şekilde değerlendirme, potansiyel çözümleri belirleme ve her seçeneğin artılarını ve eksilerini değerlendirme yeteneği sağlar. Akılcı düşünme becerilerimizi nasıl geliştirebiliriz? Bir strateji, eleştirel düşünme becerilerini pratik yapmaktır. Bu, varsayımları sorgulamak, kanıtları değerlendirmek ve alternatif görüşleri göz önünde bulundurmak anlamına gelir. Zor bir durumla karşılaştığımızda, hemen sonuçlara atlamak veya dürtüsel hareket etmek yerine, geri adım atıp yeterli bilgiye sahip olup olmadığımızı, gözden kaçırmış olabileceğimiz diğer açıklamaların veya çözümlerin olup olmadığını ve düşüncelerimizin duygular veya önyargılar tarafından etkilenip etkilenmediğini kendimize sormalıyız. Başka bir strateji, düzenli olarak kendini yansıtmaktır. Düşüncelerimizi, inançlarımızı ve eylemlerimizi periyodik olarak inceleyerek, motivasyonlarımızı, önyargılarımızı ve düşünce kalıplarımızı daha iyi anlayabiliriz. Bu öz farkındalık, mutluluğumuzu ve başarımızı engelleyebilecek irrasyonel veya bozulmuş düşünceyi tanımamıza ve düzeltmemize yardımcı olabilir. Ayrıca, duygularımızı düzenlemek de önemlidir. Çünkü güçlü duygular genellikle karar verme yeteneğimizi bulandırır ve bizi mantıklı ve net düşünmekten alıkoyar. Farkındalık, meditasyon ve derin nefes alma egzersizleri gibi teknikler, duygularımızı sakinleştirmemize ve mantıklı ve net düşünmek için zihinsel alan yaratmamıza yardımcı olabilir. Son olarak, problem çözme becerilerimizi geliştirme fırsatlarını aramalıyız.
Bulmaca çözme, strateji oyunları oynama veya tartışmalara katılma gibi aktiviteler, mantığımızı, yaratıcılığımızı ve eleştirel düşünme becerilerimizi keskinleştirmemize yardımcı olabilir. Mantıklı düşünme yeteneklerinizi geliştirmek ve zorluklarla mantık ve netlikle başa çıkmak için farklı deneyimlere maruz kalmalısınız. Bu deneyimler, hayatın zorluklarıyla daha başarılı ve net bir şekilde başa çıkmak için sizi yönlendirecek rasyonel bir zihniyet geliştirmenize yardımcı olabilir. İç huzuru geliştirme. Marcus Aurelius, "Düşüncelerimiz ruhumuzu renklendirir, demiştir. Bu, duygusal durumumuzun ve iç huzurumuzun düşüncelerimiz tarafından derinden etkilendiğini gösterir. İç huzur, zorluklarla daha etkili ve sakin bir şekilde başa çıkmamız için direnç oluşturmak ve duygusal dengeyi korumak açısından hayati öneme sahiptir. İç huzurun önemli olmasının birkaç nedeni vardır. İlk olarak, stres ve kaygıyla daha iyi başa çıkmamıza yardımcı olur. Kendimizle barışık olduğumuzda, hayatın getirdiği baskı ve belirsizliklere daha iyi dayanabiliriz. Bu duygusal istikrar, tükenmeyi önleyebilir, ruh sağlığı sorunlarının riskini azaltabilir ve genel refahımızı iyileştirebilir. İkincisi, iç huzur berrak düşünmemizi ve daha iyi kararlar almamızı sağlar. Zihnimiz duygusal türbülansla bulanıklaşmadığında, zorluklarla daha net ve odaklanmış bir şekilde yaklaşabilir, daha etkili çözümler ve stratejiler geliştirebiliriz. İç huzuru geliştirmenin bir yolu, neşe ve rahatlama getiren aktivitelere katılmaktır. Bu, doğada vakit geçirmeyi, hobilerinize adanmayı veya sevdiklerinizle bağlantı kurmayı içerebilir. Kendinize öncelik vermek ve ruhunuzu besleyen aktivitelere katılmak, duygusal rezervlerinizi yeniden doldurabilir ve denge ve huzur duygusu geliştirebilir. Ayrıca, stresle ve olumsuz duygularla başa çıkmak için sağlıklı mekanizmalar geliştirmek de önemlidir. Bu, derin nefes alma egzersizleri yapmayı veya yoga veya yürüyüş gibi fiziksel aktivitelere katılmayı içerebilir. Bu teknikler, dikkatinizi yönlendirebilir ve duygusal dengeyi yeniden sağlayabilir. Düzenli bir minnettarlık pratiği benimsemek de iç huzurunu geliştirmeye yardımcı olabilir. Daha önce tartışıldığı gibi, hayatınızın olumlu yönlerine odaklanarak ve sahip olduklarınız için minnettarlık ifade ederek, daha iyimser bir bakış açısı geliştirebilir ve iç huzuru teşvik edebilirsiniz. Bu kadar uzağa geldiğiniz için tebrikler, pek çok kişi yolda pes etti. Yorumlara, "Ben gerçekten güçlüyüm," yazarak gücünüzü gösterin.
Bu kadar uzağa geldiyseniz, sonuna kadar kalacağınıza eminim. Manevi olarak üstün olanı kucakla. Bu derste, Marcus Aurelius bizi dış olaylardan ve koşullardan bağımsız olarak iç değerlerimize ve manevi büyümemize odaklanmaya teşvik eder. Zorluklarla karşılaşsak bile evrimleşmeye ve ilerlemeye devam edebiliriz. Büyüme zihniyetini sürdürmek ve motive kalmak için net ve ulaşılabilir hedefler belirlememiz gerekir. Bu şekilde, neyi başarmak istediğimize odaklanabilir ve zorluklarla karşılaşsak bile motive kalabiliriz. Hedeflerimizi daha küçük adımlara bölebilir ve ilerlememizi kutlayarak motivasyonumuzu yüksek tutabiliriz. Motive kalmak için bir başka ipucu, kendimize karşı şefkatli olmaktır. Zorluklar ve engeller hayatın normal parçalarıdır ve onlarla karşılaştığımızda kendimize karşı nazik ve anlayışlı olmalıyız. Bu şekilde, zor zamanlarda pozitif bir tutum sergileyebilir ve ileriye doğru hareket etmeye devam edebiliriz. Ayrıca, değerlerimizi ve hedeflerimizi paylaşan insanlardan ilham ve motivasyon bulabiliriz. Arkadaşlar, mentorlar veya destek grupları arayabiliriz, onların başarıları ve deneyimleri bizi destekleyebilir ve teşvik edebilir. Başarılarımızı ve büyümemizi düşünmek de önemlidir. Üstesinden geldiğimiz zorlukları, öğrendiğimiz becerileri ve kaydettiğimiz ilerlemeyi tanımak, momentumumuzu sürdürmemize ve hedeflerimize ulaşmaya devam etmemize yardımcı olabilir. Zorlukların üstesinden gelmek ve direnç geliştirmek için motivasyonumuzu ve azmimizi canlı tutmamız gerekir. Net hedefler belirleyerek, kendimize karşı nazik olmak, destek aramak ve ilerlememizi gözden geçirerek bunu yapabiliriz. Bu videoda, büyük bir Roma imparatoru ve filozof olan Marcus Aurelius'un düşüncelerinden öğrendiğimiz on değerli yaşam dersini öğrendik. Bu dersler, algılarımızı kontrol etmemize, değiştiremeyeceğimiz şeyleri kabullenmemize, şu anı yaşamamıza, alçak gönüllü ve empatik olmamıza, sahip olduklarımızı takdir etmemize, zorlukları büyüme fırsatı olarak görmemize, mantığa dayalı hareket etmemize, iç huzuru bulmamıza, dış etkenlerden bağımsız kalmamıza ve sürekli ilerleme kaydetmemize yardımcı olur. Marcus Aurelius'un zamansız öğretilerini günlük hayatımıza uygulayarak, kişisel olarak büyüyebilir, zorluklarla başa çıkabilir ve daha anlamlı ve amaçlı bir hayat sürebiliriz. Direnç ve iç güç oluşturmak, zaman, pratik ve adanmışlık gerektiren ömür boyu bir yolculuktur.
Zorluklarla veya engellerle karşılaştığınızda, Marcus Aurelius'un bilgeliğini hatırlayın ve güzel bir şekilde ifade ettiği prensipleri benimsemeye çalışın. Bu, sadece zorluklar karşısında daha kaynaklı ve dirençli olmanıza değil, aynı zamanda daha fazla iç huzur, amaç ve tatmin duygusu yaşamanıza da yardımcı olabilir. Bu videoyu sonuna kadar izlediyseniz, lütfen yorumlara "Ben dirençliyim" yazın. Bu, hayatınızı iyileştirdiğimi bilmemi sağlar. Çok teşekkür ederim ve bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.